Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Samsun İlk Adım'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Fatih Bey var. Kendileri bu bölgede teknoloji ve enerji alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Yapmış olduğumuz çalışmalar, faaliyetler neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz de Samsun'umuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindeyiz? Serüvenimiz nasıl başladı?
2000, daha doğrusu 1999 yılında Samsun'da elektrik bölümü liseden mezun olduktan sonra elektrikle ilk tanışmamız tabii ilk lisenin başlangıcına başladı. Lise bittikten sonra da devam etti. Sektörün içine de bu şekilde girmiş olduk. Yani 20 seneye aşkın bir süredir zaten sektördeyiz. Sektörümüz şu anda genel dünya şartlarındaki sıkıntılar nedeniyle şu zamanlar bayağı gelişmiş bir sektör haline geldi. Özellikle yenilenebilir enerji, yani bu sektörümüz, yani nasıl anlatayım? Sektörel olarak baktığımız zaman dünya genelindeki krizler, enerji fiyatlarının çok artması, Türkiye genelindeki yine aynı şekilde enerji fiyatlarının artması, zaten çip krizleriyle şu anda boğuşuyoruz. Dünya genelinde savaşlar var, tedarik problemleri var. Bu nedenle şu anda enerji maliyetleri çok yükseldi. Yenilenebilir enerji kaynaklarından olan özellikle güneşten elektrik üreten, güneş panelleriyle elektrik üreten sistemler yapmaktayız. Firmalara, yani fabrikalara, şahıslara, meskenlere, evlere, ticarethanelere, yani kısaca güneş, yani güneşin olduğu her yerde, elektrik ihtiyacının olduğu her yerde biz varız diyoruz. Yani şu şartlarda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz firmalara.
Sadece şu anda tek kolumuz peki bu mu?
Şu anda tek kolumuz bu değil. Rüzgar üzerinden de yine kurulumlar yapmaktayız. Ama şu aşamada malum şartlardan dolayı ülkemizde şu anda yani cari açığın çok sıkıntılı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Cari açığın da en büyük kalemlerinden biri olan enerji sektöründe büyük problemler var. Devletimiz de şu anda bu konuda bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Firmaların, ticarethanelerin, fabrikaların, sulamacıların, yani tarlasını sulayan insanlar, bir kooperatifler, birlikler. Ya şu anda elektriği kullanan herkes diyelim. Şu anda devletimiz bütün imkanlarını seferber etmiş durumda.
Çok uygun finansman kredileri var. Yatırım teşvik belgeleriyle şu anda 240 kilovatın üzerinde yatırım yapan tüm firmalara yani elinden gelen şu an avantajı sağlamakta. Yani şu anda enerjide tamam, rüzgar da tabii işin içinde ama bizim asıl ağırlık verdiğimiz konu güneş. Yani güneşteki güzellik de nedir? Güneş enerjisinden elektrik üreten sistemlerde bakım neredeyse sıfıra yakındır. Yani bir arıza durumu oluşmaz. Sadece bir genel yıllık rutin kontrolleri olur. Bir arıza durumu olduğu zaman tabii ki garanti kapsamı içindeyse arızalı olan paneller yerine değiştirilir. Ya da bakım anlaşması yapılıyorsa bakım anlaşması çerçevesinde tabii arızalı olanlara hemen müdahale edilir. Bu şekilde arızası çok az olan ya da müdahalesi çok daha kolay olan bir enerji santralinden bahsediyoruz. Bizim de şu anda meyillendiğimiz, yani üzerine durduğumuz sektörümüz şu anda güneş enerjisi.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Peki sizlerin var mıdır son birkaç eklemek istediği cümle? Onları alıp röportajımızı sonlandıracağız.
Şimdi şöyle bir durum var. Az önce de bahsettiğimiz gibi devletimiz bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Yani burada gerek izin konusunda hani önünde bazı sıkıntılar vardı, bu sıkıntılar aşıldı. Yani ticarethaneler ve özellikle fabrikalar, sanayi kuruluşları bu konuda şu anda çok makul böyle avantajlı bir durumda. Yani yatırım yapmamak için ellerinde şu anda herhangi bir sebep kalmadı. Yani çok yüksek elektrik faturaları ödemektense devletimizin bu şu andaki şartlarından faydalanıp bir an önce tamamen bedava, ücretsiz, tek sadece yatırım maliyetiyle kendini şu anda ortalama 2 yıl veya 3 yıl arasında amorti eden bir sistemden bahsediyoruz. Yani aylık devasa elektrik faturaları ödemektense yani tüm sanayicilerimizi, ticaretle uğraşan firmalarımızı öneriyoruz. Buradayız, yardımcı olmak için elimizden geleni yapmaya hazırız.
Çok teşekkür ediyorum sizlere tekrardan. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de Teknopusula adıyla hem sosyal mecralardan hem de web sitelerinden firmayı inceleyebilirsiniz. Enerjiye dair tüm merak ettiklerinizi firmadan öğrenebilirsiniz diyoruz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Samsun'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.